Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisan yefkahu kavli. Evet, 15. mektuptan devam ediyoruz. Önceki 4. sualin devamı bir şekilde bu sual. Rivayetlerde gelmiş ki dedi yani hadis-i şerifin rivayetlerinde gelmiş ki Deccal'in bir yalancı cenneti var. Kendine tabi olanları ona atar. Hem yalancı bir cehennemi var. Tabi olmayanları ona atar. Hatta o kendi merkebinin de bir kulağını cennet gibi, bir kulağını da cehennem gibi yapmış. Azameti bedenesi bu kadardır, şu kadardır diye tarifat var. Yani hadis-i şeriflerde, gelen rivayetlerde onunla ilgili acayip tarifler var. Yani acayip şeyler var. Anlaşılmaz şeyler var. Yani mesela diyor ki merkebinin bir kulağı cennet, bir kulağı cehennem. Yani anlaşılmaz bir şey bu. Eğer hadis, muhaddislerin tevili, yorumu olmazsa hakikaten derler ki acaba bu hadis midir? Anlayamayanlar zaten imanı zayıf, düşüncesi kıt olanlar böyle hadisleri inkar ediyorlar. Böyle zaman zaman görürsünüz. Mesela ben geçen de rast geldim bir YouTube'da. Buhari'de geçen bir hadis diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın demiş sabah aç karnına kim 7 tane acva hurması yerse sihirden ve zehirden korunmuş olur. Tamam mı? Ha getirmiş şeye, tartışmaya, stüdyoya. Ha diyor ben sana 7 tane acveyi üzerine de fare zehri getirmişim ye bak. Korur mu korumaz mı? Yani bu kadar saçma. Yani adamın hadisten alim değil, hadisten anladığı yok. İlim okumamış, kendi düz mantığıyla giriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada kaç 1400 yıl önce fare zehri var mıydı? Yok. Hangi zehri kastediyor? Meyve zehirlenmesi olabilir, hava zehirlenmesi olabilir, duman zehirlenmesi olabilir. Üzerine meyve sebzenin üzerine bir hayvan gezmiş, toksik bir şey bırakmış, o olabilir. Sana kategori diyor mu böyle bir şeydir? Yok. Böyle işte böyle saçma şeyler yani. O yüzden düz mantıkla gidenler böyle bu Deccal'le ilgili de bazı Deccal hakkındaki acayipleri inkar ederler. Bak diyor eşeğin bir kulağı cennet, bir kulağı cehennem. Böyle bir şey olur mu? Düz mantıkla düşünürsen böyle. Bakalım Üstad Hazretleri nasıl açıklayacak? Hatta diyor ki azamet-i bedinesi, diyor ki Hazreti İsa sıçrar, onu öldürmek için sıçrar.
Hazreti İsa'nın kılıcı ancak onun dizine yetişir. Hadis böyle diyor mesela. Ne kadar büyük bir insanmış bu böyle Deccal. Halbuki öyle olsa diyor zaten herkes tanır onun Deccal olduğunu. Yani normal insanın 5 katı boyunda, uzunluğunda bir boyu olsa herkes bilmez mi onun Deccal olduğunu? Ortaya çıkar zaten. O da imtihanın sırrı bozulur. Herhalde öyle olmayacak. Başka bir şey kastediyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ta 1400 yıl öncesine trenden bahsetseydi, tren çıkacak, uçak çıkacak, düz bir açık bir şekilde deseydi insan anlamazdı. Nereden anlayacak? Böyle tırnak büyüklüğünde bir şeye bir kütüphane yüklenecek derse o zaman anlamazdı insan. O yüzden böyle tevillerle, tabirlerle böyle o şekilde açıklıyor. Zaten 19. mektuba geldiğimizde bunlara detaylı bahsedeceğiz. Üstad Hazretleri açıklıyor orada. Evet, şimdi soruyu bir daha okuyorum. Rivayetlerde gelmiş ki Deccal'in bir yalancı cenneti var. Kendine tabi olanları ona atar. Hem yalancı bir cehennemi var. Tabi olmayanları ona atar. Hatta o kendi merkebinin de bir kulağını cennet gibi, bir kulağını da cehennem gibi yapmış. Azameti bedeniyesi bu kadardır, şu kadardır diye tarifat var. Böyle diyor. El cevap. Deccal'ın şahsı surisi insan gibidir. Yani bu hadislere itiraz eden bazı kesim var. Onlar Deccal'ın gelmeyeceğini de söylüyor. Deccal'ın Hazreti İsa'nın da gelmeyeceğini söylüyorlar. Bile sapıklar da var maalesef. Deccal'ın şahsı surisi insan gibidir. Normal görünümü insandır Deccal'ın. Yani bedeni bu kadar büyüktür derken normal bedeni kastetmiyor hadiste. Normal bir insan gibidir. Mağrur firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan, kendisi mağrur, son derece gururlu, firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan, Suri cebbarana olan hakimiyetine, Suri yani böyle görünüşte olan bir hakimiyeti var onun görünüş itibariyle ve cebbarana olan ve cebbar son derece zulüm ve baskıyla, son derece zulüm ve baskı. Mesela bak Lenin'le ilgili ne deniliyor? Lenin, Troçki, Stalin, onlar işte o Deccalizm döneminde Rusya'da 20 milyon insanın ölümünden bahsediliyor. 20 milyon bak 1917, 18, 19, 20'lerde bir düşün, bu yıllarda birkaç yıl içerisinde 20 milyon insan. Dünyanın nüfusu zaten o zaman şu andaki 5'te biri kadardı. 1-1,5 milyardır. 20 milyon insanın katlettiği yazılıyor. Yani. Mağrur firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan Suri cebbarana olan hakimiyetine uluhiyet namını vermiş bir şeytan ahmaktır ve bir insanı desastır. Kendi yönetimine uluhiyet namı vermiş. O yüzden her tarafa heykellerini dikmiş.
Her taraf heykellerini dikmiş. Bütün saygı duruşları vesaireler hepsi böyle heykellerin önünde yapılıyordu. Sonra ne oldu? Devrim oldu. O Lenin'in heykel, meykeller hepsini yerle yeksan ettiler. Sonra geldiler Saddam'ınkini yerle yeksan oldu. Sonra Esad'ın heykeli yerde sürüklendi. Böyle işte hakimiyetine uluhiyet namını vermiş bir şeytan ahmaktır ve bir insanı desastır. Ahmak bir şeytan ve desas böyle yalancı, kandırıcı bir insan. Böyle o kadar rahat kandırıyor ki öyle, o kadar rahat kandırıyor yani. Din alimlerini, din adamlarını vesairelerini kendine fetvacı yapıyor. Anlamıyorlar. Kandırıyor onlar. Fakat şahs-ı manevisi onun normal yapısı budur. Dış yapısı. Fakat şahs-ı manevisi olan dinsizlik cereyanı azimi pek cesimdir. Onun dinsizlik cereyanı ise çok büyüktür işte. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın cesameti bu kadardır, büyüktür dediği onun şahs-ı manevisinin yani dinsizlik cereyanı kastediyor. Fakat şahs-ı manevisi olan dinsizlik cereyanı azimi pek cesimdir. Rivayetlerde Deccal'e ait tavsifat-ı müthişe ona işaret eder. Deccal'le ilgili vasıflandırmalar rivayete gelen hadislerde onu işte o dinsizlik cereyanın kuvvetine işaret ediyor. Bir vakit Japonya'nın başkumandanının resmi bir ayağı Bahri Muhit'te, diğer ayağı 10 günlük mesafedeki Port Arthur kalasında tasvir edilmiş. Yani bu şekilde tasvir edilmiş. O küçük Japon kumandanının bu surete tasviriyle ordusunun şahs-ı manevisi gösterilmiş. Yani bir ayağı Atlas Okyanusu'nda, bir ayağı 10 günlük mesafedeki Port Arthur Kalesi'nde. Böyle bu kadar büyüklükte bir insan mümkün mü? Yani yüzlerce kilometre uzaklıktaki bir ayakla diğer ayak arasında yüzlerce kilometre var mı? Bu da neyi kastediyor? Yani o ayağımın altındadır. Ordumuz bu kadar güçlüdür. Ordusunun şahs-ı manevisi gösteriliyor. Ama dolayısıyla da Deccal'ın da manevi gücünün yani şeytani gücünün, desas gücünün, dinsizlik gücünün azameti gösteriliyor yani. Hadiste kastedilen odur. Ama Deccal'in yalancı cenneti ise nasıl olur yalancı cenneti? Merkebin bir kulağı nasıl cennet bir kulağı cehennem olur onu açıklayacak. Ama Deccal'in yalancı cenneti ise medeniyetin cazibedar lehviyatı ve fantaziyeleridir. Onun yalancı cenneti nedir? Medeniyetin getirdiği cazibedar lehviyat yani nefsani, keyfi ve şeytani eğlenceler, zevkler ve fantaziyelerdir. Cazip işlerdir. Medeniyetin getirdiği hali hazırda da devam ediyor. Bardır, kafedir, alkoldür, fuhuştur, bütün bu şeyler.
Merkebi ise hani dedi merkebinin bir kulağı cennet bir kulağı cehennemdir. Bu nasıl oluyor? Merkebi ise şimendifer gibi bir vasıtadır ki, şimendifer gibi yani tren gibi bir vasıtadır ki bir başında ateş ocağı bulunur. Kömürle çalışıyordu hatırlıyorsunuz ilk tren bir başında ateş ocağı bulunur. Kendine tabi olmayanları bazen ateşe atar. Deccal döneminde kömürle çalışıyordu. Kömür atıyorlardı. O şekilde çalışıyordu. Ateş ocağı bulunur. Kendine tabi olmayanları bazen ateşe atar. Bu merkebin bir kulağı yani diğer başı cennet gibi tefriş edilmiş, serilmiş, düzenlenmiş, zevk-ü sefa içerisinde tabi olanları oraya oturtur. Zaten sefih ve gaddar medeniyetin mühim bir merkebi olan şimendifer, sefih ve gaddar medeniyetin mühim bir merkebi olan şimendifer, ehli sefahet ve dünya için yalancı bir cenneti getirir. Getirdi mi? Evet. Hem seyahat hem de İslam ülkelerine onunla hızlı bir şekilde orduyu nakledip İslam ordularını, İslam memleketlerine esir ettiler. Biçare ehli diyanet ve ehli İslam için medeniyet elinde cehennem zabanesi gibi bir tehlike getirir. Esaret ve sefalet altına atar. Yaptı mı? Yaptı. İşte İseviliğin dini hakikisi zuhur ile, yani Hristiyanlığın gerçek hakikatine ulaşmasıyla ve İslamiyet'e inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. Bu şekilde güçlenir ve dünyanın büyük çoğunluğuna, aleme nurunu neşreder. Büyük çoğunluğuna. Fakat yine kıyamet kopmasına yakın tekrar bir dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder. Kıyamete yakın bir zamanda tekrar dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder ve el hükmü lil ekser kaidesince yeryüzünde Allah Allah diyecek kalmayacak. Yani ehemmiyetli bir cemaat küre-i arzda mühim bir mevkiye sahip olacak bir surette Allah Allah denilmeyecek demektir. Şimdi hadisin birisinde de diyor ki yukarıda Allah Allah diyenler oldukça kıyamet kopmayacak diyor. Bu ne demek istiyor yani? Allah Allah diyenler oldukça. Halbuki diyor ki Hazreti İsa inecek, Hazreti İsa'nın dini İslam'a inkılap edecek, İslam nuru, iman nuru bütün dünyanın büyük çoğunluğuna yayılacak. Böyleyken nasıl diyordu insanlar tekrar dinsizliğe gidecek, tek kıyamet kopacak, ta ki tek bir kişi bile Allah Allah diyecek kalmayacak. Onun manası budur. Büyük çoğunlukla diyor Hristiyanlık dini İslam'a dönüştüğünde Hz. İsa'nın gelmesiyle beraber Dünyanın büyük kısmına iman nuru yayılır. Yani imana girerler. Ama kıyamete yakın bir zamanda tekrar dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder. Yani dinsizlik tekrar artar, galebe eder. El hükmül ekser kaidesince Allah Allah diyecek kalmayacak derken ehemmiyetli bir cemaat küre-i arzda mühim bir mevkiye, yani etkili bir şekilde önemli bir mevkiye sahip bir İslam cemaati olmayacak. Yani mesela diyelim ki hükmü geçerli, sözü geçerli, hükümeti geçerli bir İslam cemaati olmayacak. Yoksa diğer cemaatler vesaireler olacak. Olacak ama dünya çapında etkili olacak bir İslam cemaati olmayacak. Ama normal diğer gruplar, cemaatler vesaireler, insanlar olacak. Dolayısıyla da ne olacak? Küfür hakim hale gelmiş olacak. Küfür hakim hale gelmiş olacak. Ondan sonra da bu surette de Müslümanlar azalacak, azalacak. Ondan sonra hadisin devamında diyor. Burada söylüyor. O zaman ben orayı direkt okuyayım. Ben açıklayacaktım. Burada söylüyor. Yoksa ekaliyete kalan veyahut mağlup düşen ehli hak, azınlıkta kalan, yani küfrün çoklukta, ehli imanın azlıkta kaldığı, mağlup düşen ehli hak kıyamete kadar baki kalacak. Ehli hak kıyamete kadar olacak. Yalnız kıyametin kopacağı anında kıyametin dehşetlerini görmemek için bir eseri rahmet olarak ehli imanın ruhları daha evvel kabzedilecek, kıyamet kafirlerin başına kopacak. Kıyametten önce ehli iman böyle bir rüzgar gelecek tarzında diyor. Ehli iman ruhları hepsi kabzedilecek. Ondan sonra kıyamet kafirlerin başına kopacak. Zaten kafirler çoklukta ve çoğunlukta, Müslümanlar azınlıkta. Kıyamete yakın bir zamanda ehli iman ruhları kabzedilecek. Ondan sonra dolayısıyla da kıyametin dehşetinden müminler korunmuş olacak. Çok korkunç bir süredir. Korkunç bir saattir yani. Kopacaktır. Hadis bu şekilde açıklanmış oluyor. Beşinci sualinizin maali, kıyametin hadisatından ervah-ı bakiye müteessir olacaklar mı? Yani o vefat edenler ta Hazreti Adem'den kıyamete kadar vefat etmiş olanların ruhları, onlar kabirde duruyor. Ruhları kıyametin dehşetinden müteessir olacaklar mı? Soru bu. Vefat etmişler, gitmişler ama ruhları baki. Onların ruhları kıyametin kopmasından müteessir olacaklar mı? Yani etkilenip zarar görecekler mi? El cevap. Derecatlarına göre müteessir olacaklar. Derecatlarına göre müteessir olacaklar. Melaikelerin tecelliyat-ı kahriyede kendilerine göre müteessir oldukları gibi müteessir olurlar. Nasıl ki bir insan sıcak bir yerdeyken Hariçte kar ve tipi içinde titreyenleri görse akıl ve vicdan itibariyle müteessir olur. Öyle de zişuur olan ervah-ı bakiye, zişuur olan ervah-ı bakiye kainatla alakadar oldukları için kainatın hadisat azimesinden derecelerine göre müteessir olmalarını ehli azap ise elemkârane, ehli saadet ise hayretkârane, istigrapkârane, belki bir cihete istibşarkârane teessüratları bulunmasını işaret-i Kur'an'ya gösteriyor. Yani dolayısıyla kainata meydana gelen hadisatlarda ruhlar da etkileniyor derecesine göre. Eğer ehli azap ise, ehli cehennem ise ondan elem duyar kıyamette, ondan sonra kıyamet benzeri depremler vesairelerden de. Eğer ehli saadet ise, cennet ehli ise hayretkârane, yani böyle hayret eder Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, istigrapkârane, bu da böyle hayretvari bir ifadedir. Şaşırma tarzında, belki bir cihete istibşarkârane, belki bir cihete de kendisine müjde olarak görüyor. Çünkü kıyametin kopması demek, ehli imanın cennete gitmesi demektir. Belki bir cihete istibşarkârane teessüratları bulunmasını işaret-i Kur'an'a gösteriyor. Kur'an buna işaret ediyor. Nasıl? Zira Kur'an-ı Hakim her zaman kıyametin acayibini tehdit suretinde zikrediyor. Göreceksiniz diyor. Ne zamandan beri? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den beri söylüyor 1400 yıldır. Ama 1400 yıldır burada milyonlarca, milyarlarca insan vefat etti. Görmeden gittiler. Göreceksiniz diyor. Halbuki cismi insanıyla onu görenler kıyamete yetişenlerdir sadece. Demek kabirde cesetleri çürüyen ervahların da o tehdidi Kur'aniye'den hisseleri var. Demek ki kabirlerinde olup cesetleri çürüyen <clears throat> ama hala ruhları baki olan insanların da o tehditten hisseleri var. Kur'an'ın göreceksiniz diye kıyametin kopmasını haber vermesinden hisseleri var. Onlar da derecelerine göre iyi ya da kötü, yani kendi manevi derecelerine göre ehli cennetse ya da ehli cehennem ise ona göre etkilenecekler ve bunu göreceklerdir. Yani dolayısıyla üstadın yukarıda söylediği kıyametten önceki meselelerden de, yani kıyametin dünyanın diğer meselelerinden de bu ruhlar etkileniyor. Diyelim ki bir şiddetli bir deprem oluyor, ondan da etkileniyor. Ruhlar ondan da etkileniyor. Ondan sonra diyelim ki Cenab-ı Hak bir azap gönderiyor. Nedir? Hazreti Adem'den şimdiye kadar kabirde olan birçok kavim var. Milyarlarca insan var. Bunlar işte o peygamberlerin başına gelen azaplardan, kavimlerin başına gelen azaplardan onlar da etkilenmişlerdir.
Ehli iman imana göre, ehli küfür ise küfrüne göre bunlardan etkilenmiş durumdalar ve bundan sonra da kıyamete kadar gelecek kainatın hadiselerinden de bu ehli iman ve ehli küfür, yani ruhlar alemi, bunlar vefat edenler ruhları bunlardan etkilenmiş olacak. Böylelikle bu soruyu ve yardımcı sorusunun cevabını vermiş olduk. Bu soru burada bitti. Beşinci sual var. Beşinci sual uzundu. Bitiremeyiz. O yüzden yarım kalmasın. Sonraki ders inşallah devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'va elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.